Selamlar arkadaşlar, yepyeni bir videoyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte metal halide ampul tanıtımı yapacağız. Ee, şöyle göstereyim. Şöyle elimde dört yüz wattlık metal halide ampulüm var. Daha önceki videolarımda kullanmış olduğum yüz elli wattlık sodyum buharlı e, lamba devresi var. yüz elli wattlık. Ve arkadaşlar e, dev yani devre yüz elli wattlık olduğu için, benim ampulüm de dört yüz wattlık olduğu için uyumlu değil. Yani balast uyumlu olmayınca yani sağlıklı bir devre elde edemezsiniz. Yani onu da söyleyeyim. Şimdi e, balastın balasttaki bağlantıları söktüm. yüz elli wattlık balasttaki bağlantıları söktüm. Şöyle dört yüz wattlık balastımı göstereyim size. Şimdi dört yüz wattlık balastımı bağlayacağım. Şu fazım. Şöyle fazımı ben şöyle bir gireyim balasta. Şöyle iyice bir düzeltelim kablonun ucunu. Girmiyor. Kablo kalın olduğu için. Bir dakika arkadaşlar. Evet. E, oturmayınca, klemens oturmayınca burayı kablonun ucunu biraz kısalttım. Şöyle. Bir dakika. Ben şunu bir bağlayıp geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Bağlantıyı yaptım. Şu an dört yüz wattlık balastımız devrede. yüz elli wattlık balastı devreden çıkardım. Şöyle biraz uzaklaştırıyorum. Bir dakika. Şöyle bir kamerayı ayarlayıp geleyim. Evet arkadaşlar, kameramı ayarladım. Şöyle lambamı şöyle bir göstereyim size. Arkadaşlar lamba bayağı büyük. Görüyorsunuz. Gerçekten kocaman. Şimdi lambayı takacağım. Bir dakika şöyle bir geçeyim. Geçemedim. Şöyle lambayı bir, gerçi silmeye gerek yok ya. Silmeye gerek yok. Şöyle takıyorum.
Lamba tam gözüküyor mu? Bakalım. Bir dakika arkadaşlar. Evet, lamba şu an tam gözüküyor. Devreyi son bir kez kontrol edeyim ben. Şöyle. Tamam. Evet, bu da doğru. Evet, kontrollerimizi yaptık. İnşallah e, çalışır. Şimdi enerjiyi vereceğim. Fişi taktım şu an. Prizin üstündeki düğmeyi açmadım. Şimdi ışığı kapatacağım ve enerjiyi veriyorum. Haydi bismillah. Bir dakika. Çalışmadı arkadaşlar. Bir dakika. Evet arkadaşlar, e, ignitörümüzde bir sorun çıktı galiba. E, elimde bir tane daha ignitör vardı. Şu devre, devrenin üzerinde olan ignitör. Evet, ignitör değişimi yaptık. Şimdi artık enerjiyi verebiliriz. Şöyle lambanın üstünde kir, toz kalmaması lazım. Çünkü lamba yüksek yüksek sıcaklıklara çıkıyor. O yüzden şöyle kıyafetimle siliyorum lambayı. Bezle veya bezle e, de silebilirsiniz. Aslında benim bu lambayı çıplak elle takmam bile doğru değil. Şöyle e, bir bezle takıp veya şu paketi geçirip de takmam lazımdı. Evet, şimdi enerjiyi veriyorum ve lambanın açılmasını gözlemliyoruz. Evet. Şöyle.
Evet, bu da bu lambamız da civa buharlı ampul gibi kameradan e, yeşil gözüküyor. Mavi de gözüküyor. Bir mavi bir yeşil, öyle bir şey. Bu, bu ampul sanıyorum ki normalde beyaz. Evet, şu an beyaz bir ışık var odada. Şöyle görüyorsunuz ampulü. Evet, ampulümüz soğuk beyaz bir ışık yayıyor. Gerçekten böyle soğuk bir beyaz var şu an. Siz yeşil gözük görüyorsunuz kameradan ama soğuk bir beyaz var odada şu an. Evet, titreşimler başladı. Lambamız dört yüz watt. Şimdi tam güçte çalışmıyor değil şu an. Titreşimler biraz daha çoğalacak diye umuyorum. Evet, dediğim gibi ampulümüz beyaz renk. Arkadaşlar, metal halide ampuller nerede kullanılıyor diye soracaksanız, bu ampuller e, projektörlerde, yani L E D proje-, projektörlerde değil, değil ayrı büyük e, projektörler var. Oralarda bu metal halide ampuller kullanılıyor. Arkadaşlar, metal halide ampulleri halı sahalarda, e, bir de arkadaşlar halı, halı sahalarda falan görebilirsiniz bu ampulleri. Evet. Lambayı biraz bekleteceğim. Şu an lambayı uzun süreli bakmamam lazım. Bayağı ışık verdi. Şu sıcaklığa bak abi. Görüyorsunuz. Arkadaşlar, ampulün içindeki tüp de bayağı kocaman. Zaten ampulün tüpü civa buharlı lambanın tüpüne benziyor. Görüyorsunuz.
Şu an lambaya bu kadar çok bakmamalıyım. Evet. Lambamız şu an e, tamamen açıldı diyebilirim. dört yüz watt. Şu an görüyorsunuz. Kameradan da böyle biraz daha yakınlaştırayım. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi lambamızın ışığı bayağı kuvvetli. Yani sonuçta dört yüz wattlık bir lambadan bahsediyoruz burada. Normal kuvvetli olması. Evet, yeterince artık ampulümüz ısınmıştır diye umuyorum. Şimdi kapatacağım ve tüpteki kızarıklığı, kızarıklık oluyor mu ona bakacağız. Kapatıyorum. Evet, bu da diğer deşarj ampulleri gibi ee, sıcakken yanmaz. Evet, tüpte hafif bir kızarıklık var. Şöyle ışığımı açayım ben. Bu bayağı yani gözümü halletti şu an. Arkadaşlar bu ampule yakın bakmayın bence. Evet, bugünlük videom bu kadar. Videomu beğenip kanalıma abone olup e, ya videomu beğenip kanalıma abone olmayı unutmayın. Görüşmek üzere, hoşça kalın.